Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın sandıktaki tercihleri de tabii olarak bu tabloya uygun şekilde gerçekleşti. Daha seçim gecesinden başlayarak kalp yapan, eller yumruğa, bağır şarkıları söyleyen, diller hakarete ve tehdide döndü. Kardeşlerim, bu Bay Bay Kemal Kandil'den talimat almıyor mu? Onlarla beraber, terör örgütleriyle beraber bu yolda yürümedi mi? Benim Kahramanmaraşlı kardeşlerim, edeler bu teröristlerle beraber olanlara oy verir mi? Öyleyse 28'inde de ben inanıyorum ki sizler eyvallah Bay Bay Kemal'e hakikaten vah vah Kemal diyeceksiniz.